Merhabalar, ben Çanakkale Fiat Karahallılar'dan Özkan Tek satış danışmanıyım. Bugün e, bin dokuz yüz elli beş yılında Fiat'ın ilk B segmenti olan aracı olan Fiat altı yüzün iki bin yirmi dört modelindeki yüzde yüz elektrikli halini tanıtacağım. Kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekran, tablet ekran, çerçevesiz ve otomatik kararan iç dikiz aynası, fil dişi deri döşeme, sekiz renk ambiyans aydınlatma. Fiat monogramlı ön ve arka fil dişi deri koltuk kumaşı, ısıtmalı ön koltuklar, masajlı sürücü koltuğu, elektrikli sürücü koltuğu, elektrikli park freni, üç farklı sürüş modu, normal, Eco ve Spor modu olarak. İkonik tasarımlı yedi inç dijital gösterge paneli, altı yüz logolu çift kollu yumuşak kollu deri direksiyon, kumandalı premium deri direksiyon, elektrikli katlanır yan aynalar, L E D Infinity ve L E D gündüz farları, akıllı adaptif hız sabitleme sistemi, ön çarpışma ve önleme sistemi, kör nokta uyarı sistemi, üç yüz altmış derece park sensörü ve üç yüz seksen derece geri görüş kamerası, trafik işareti tanıma ve şerit takip hizalama asistanı, yedi ana renkten oluşan bulut beyazı, mercan kırmızısı, sonsuz siyah, güneş turuncusu, bulut mavisi, kum beji ve okyanus yeşili. Kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, üç yüz altmış derece panoramik park asistanı, üç yüz seksen derece geri görüş kamerası, yorgunluk asistanı, otonom acil, e, durum freni, acil yardım çağrısı, E C L, trafik işareti tanıma, akıllı adaptif hız sabitleme, şerit ortalama. Fiat altı yüz motor seçeneği olarak bir iki benzinli otomatik hibrit versiyonu, yüz on beş kilowatt, yüz elli altı H P, yüzde yüz elektrikli La Prima olarak satışa sunulmaktadır. Bugün sizlerle şehrin yeni rengi olan Fiat altı yüzün tanıtımını yaptık. Detaylı bilgi için Çanakkale Fiat Karahallar Showroom'una sizleri bekliyorum. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan beğenip takip etmeyi unutmayın. İyi günler.